Gol atınca Trabzonspor seviniyor mu?
Çok seviniyor çünkü ben çok seviniyorum. Ben sevince o da otomatikman sevmek zorunda.
Sevinmese ne yapardın?
Sevmezse kafasını kırar.
Uşaklar Fadime kızlar Osman oldu. Anladın mı sen? <laughs> Dememi.
Uşaklar Fadime, kızlar Osman oldu.
Bu mu kolonyalı? Bu mu kolonyalı? Ama
Kolonyalı değil, Polonyalı. Sevgili izleyenler yanımızda harika 3 tane Trabzonspor taraftarı var. E, tabii ki aralarından bir tanesinin çok özel bir hikayesi var. Bu özel hikaye için sizlerle beraberiz. İlk başta seni tanıyalım.
Ben Duygu Karpuz.
Duygu, Magic, Bebek,
Maciek Śpiewak. Śpiewak. Ja.
Ebru Karpuz.
Ebru Kar. Şimdi Duygu, bir e, güzel hikaye var burada. Biz bu hikayeyi yakaladık. E, erkek arkadaşın.
Evet.
Nerede tanıştınız?
Almanya'da tanıştık.
Almanya'da tanıştınız.
Polonyalı.
Tanışma hikayesini bize bir anlatır mısın?
Tanışma hikayesi nasıl oldu? Arkadaş ortamında oldu. Genelde öyle oluyor zaten herkese. Bize de öyle küçük bir arkadaş ortamında tanıştık. Sonrasında işler ilerledi.
İlerledi, sevgili oldunuz falan.
Evet, evet.
Ondan sonra Trabzonspor formasını giydirdin ama yani bir şekilde.
Onu mecbur giyecek bir Karadenizli kız arkadaşı olunca mecburen artık e, bir forması olmak zorunda yani.
Yani Trabzon'dan kız almak öyle kolay değil.
Aynen öyle.
Trabzonsporlu olacak değil mi?
Evet.
Nereli Magic?
Maçık nereli? Polonyalı.
Maçik.
Evet.
Polonyalı.
Polonyalı.
Şimdi Trabzonspor'u e, ne derece izliyor, ne derece hakim Trabzonspor'a?
Trabzonspor, ben fanatik Trabzonsporlu olduğum için burada da gördüğünüz gibi. E, onda e, zamanla Trabzonsporlu yaptım. Maçlara baktığım için kendim.
Maçı izliyor mu Magic?
Benimle izlediği oluyor evet.
İzlediği oluyor.
Evet.
Mesela gol atınca Trabzonspor seviniyor mu?
Çok seviniyor çünkü ben çok seviniyorum. Ben sevince o da otomatikman sevmek zorunda.
Sevinmese ne yapardın?
Sevmezse kafasını kırar. <laughs> Sevmezse kafasını kırar. <laughs> Evet, Karadeniz'de vardır o damar var ya hani evet aynen.
Baskı var. Magic önceki takım hangisiydi? Hangi takım tutuyor?
Önceden e, Bayern Münih diyorlar.
Bayern Münih tutuyordu.
Evet.
Sonrasında Trabzonspor.
Sonrasında benim yüzümden Trabzonspor.
Böyle formayla mı dolaşıyor?
Formayla burada severek dolaşıyor.
Severim.
Trabzon'u çok sevdi gerçekten. Ee, kendi memleketim evet ilk kez geliyor.
İlk kez mi geliyor? Nasıl buldu Trabzon'u bize bir anlatır mı?
Hı?
Wie findest du Trabzon?
Çok güzel. Trabzon çok güzel.
Trabzon çok güzel. Nasılsın?
İyiyim. Nasılsın abi?
İyi abi sen?
Sen nasılsın?
Trabzonspor nasıl?
Trabzonspor çok güzel.
Çok güzel maçları izliyorsun.
Hı?
Magst du, guckst du die Spiele mit mir?
Ja.
Ya.
<laughs> Evet.
Trabzonspor'da en çok hangi futbolcuyu seviyor?
Ähm, wen magst du an Spielern in, bei Trabzonspor?
Ee, Onur.
Onur.
Onur çok güzel.
Çok güzel.
Ja.
Başka mesela bildiğin?
Wen noch?
Mustafa, Abdülkadir, ähm, Anthony, Burak.
Burak. Ja.
Hem ninemizi tanıyor mu? Gel Hemdi nene. Sen de gel şöyle aralarına. Hemdi Hemdi nene.
Bordo Mavi Aşk.
Ha.
Polonyalı.
Bu mu kolonyalı? Bu mu kolonyalı? Ama bu-
Kolonyalı değil, Polonyalı.
Bordo Mavi.
Polonya ama bizim benim gibi ki gördün mü aferin tebrik ederim seni.
Ha, kız arkadaşı Trabzonlu.
He.
Evlenecekler dedi ki ben evlenmem için senin Trabzonsporlu olman lazım dedi Macike.
He, olmay mı?
Oldu giydi.
Ha.
Jede Forma giymez mi teyze?
S- e,
Kız Trabzonlu.
kız Trabzonlu. Ama hiç ye- şey yararlı görmedim onu sa. Onu, onu, onu sen buyuracaksın da.
Teyze.
Onun dediğini başlatma etmiyor çıkar başının üstüne senin.
Ama mevzu Trabzonspor olunca olay değişiyor.
He. He.
Duygu dedi ki Trabzonsporlu olmazsan olmaz. Annesi de burada ablası zannettik onu ama.
Doğru değil. Ben beş milyara giymedim Fenerbahçe'nin formasını. Dedim hocaya ki on milyar vereyim giy benim yine. Doğru değil.
Bu Polonyalı yabancı.
Ya e, gavur olsun sevdiler biri birini. Ne edeceksin?
Sevdiler.
Zaten her, her yer gavur. Her yer gavur. Ha şimdi Müslüman nerede kaldı?
Kalmadı mı? Soru sorun Macike.
Ha?
Trabzonspor'la alakalı.
Trabzonspor'un. Trabzonspor e, ha.
Soru sor ona. Al mikrofon eline.
Uşa, e, uşağım Trabzonspor için ne dersin?
Muhabirlik yap.
Was, was würdest du über Trabzonspor erzählen? Sag schön und so.
Trabzonspor çok güzel. Bordo Mavi Aşk.
Ben ana, ben böyle diyorum kol attık mı?
Ich sag, ich, ich mach so, wenn wir Tor machen.
Kolbastı oynamayı biliyor musun? Sorsana ona.
Kol bastı, kol bastı oynamayı biliyor musun uşağım?
Horon oynamasını biliyorum. Ähm, es gibt so einen Tanz, Kolbasa heißt das, aber du kannst Horon. Horon oynamasını biliyorum.
Madem Trabzonspor formasını giydi, e bir de horon oynasın.
Wir das gemacht haben mit dir.
Oynar mı?
Oynar mı? Oynar mı?
Zeigen mit den Armen.
Hm?
Zeig das kurz.
Sor ona horon oynar mısın?
Horon oynar mısın uşağım? Ama yok ben oynamam.
Diesen Tanz?
Ya bakma kol attık mı diyorum ha
Du musst nur kurz zeigen, wie du das machst mit den
Ach so.
böyle.
Armen, ja.
Ha bir horon göstersenize bize mesela. Nasıl oynuyorsunuz?
Nein, nein.
Bu şey oldu, zeybek havası gibi oldu.
So machen wir, gell? So.
Nasıl MDNN performansı?
Kız daha tertipli oynadı bundan. Bu bilmiyor.
Polonyalı. Polonya Trabzon'a ilk kez geldi.
Kız daha ağır ağır oynadı.
Jüri üyesi hem DNN jüri üyesi. Üç evetle uğurlayalım onu o zaman.
Ee, oğlayalım hadi.
Kızımızı veriyor musun Polonyalı, elin Polonyalısına?
Şimdi kız o hasettim, iyi ettim demezse alsın onu. İyi ettim, hasettim. Ha burada geldim bir uşağı değil bir gelin ki. Hasettim, iyi ettim sana ne? Dedim
Ama kötü mü etti? Trabzonsporlu etti. Polonyalı eniştemiz var artık.
tamam var ama hasettim, iyi ettim demeyeceksin bu ha.
Demem.
Ya bu görüyorum ama.
Ama Trabzon kızı damar var. Trabzon damarı var onda şimdi.
Biraz zorluyor damar.
Ula şimdi, şimdi uşakla Fadime kızları Osman oldu. Anladın mı sen? <laughs> Dememi.
Uşaklar Fadime, kızlar Osman oldu.
Ich bin Fadime, du bist Osman.
Osman.
Osman sen Fadime.
Bu Osman sen Fadime.
Ja.
Osman.
Bir dahaki sefer.
Nişanlandınız mu? Nişanlandınız mı?
Nişan çok yakında inşallah.
He, hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi neneyi sevdi mi? Bizim fanatik Trabzonspor taraftarımız.
Eine Fanatikerin von Trabzonspor und äh, magst du sie? Bir tane bir tane yıldızımız var şurada. Bunu iki yapınca tabii yani koşa koşa.